Merhaba, Yıldız Quiz kanalına hoş geldiniz. Bu quizde Kızılcık Şerbeti dizinin oyuncularını seslerinden tahmin etmeye çalışacağız. Hadi başlayalım.
Tamam aslında yani kötü bir şey değil. Sen iyilik yapmak istemişsin de. Annem buna çok alınmış.
Kimin sesi olabilir?
Tamam aslında yani kötü bir şey değil. Sen iyilik yapmak istemişsin de. Annem buna çok alınmış.
Bizim gönüllerimiz bir. Ay siz zaten şimdi birkaç kere daha evlenir boşanırsınız. Ben bir tanesini yakalarım.
Bu kimin sesi?
Bizim gönüllerimiz bir. Ay siz zaten şimdi birkaç kere daha evlenir boşanırsınız. Ben bir tanesini yakalarım.
Mustafa Alev'e iftira atmış. Annesi için yapmış. Söyleyecek sözüm yok.
Beyefendi kim olabilir?
Mustafa Alev'e iftira atmış. Annesi için yapmış. Söyleyecek sözüm yok.
E biliyorsanız ağlamak yok o zaman. O soysuzdan haber var mı soysuzdan?
Bu hangi oyuncunun sesi olabilir?
E biliyorsanız ağlamak yok o zaman. O soysuzdan haber var mı soysuzdan?
Şimdi kızacağım ama. Kıvılcım sana şikayet etmek için söylemedi ki.
Güzel ses kimin olabilir?
Şimdi kızacağım ama. Kıvılcım sana şikayet etmek için söylemedi ki.
Diş hekimliğinde okuyor. Çok tatlı bir kız ama bak görsen. Acayip tatlı.
Bu kimin sesi?
Diş hekimliğinde okuyor. Çok tatlı bir kız ama bak görsen. Acayip tatlı.
Zaten üzülecek bir şey yok ortada. Biz yanlışımızı anladık, hatamızı gördük, değil mi?
Bu hangi kadının sesiymiş?
Zaten üzülecek bir şey yok ortada. Biz yanlışımızı anladık, hatamızı gördük, değil mi?
İstersen etrafı süsle ki süsten biz pek anlamayız. Yani süs gördüğümüz zaman aa bizi de düşünmüş.
Hangi adamın sesi olduğunu biliyor musun?
İstersen etrafı süsle ki süsten biz pek anlamayız. Yani süs gördüğümüz zaman aa bizi de düşünmüş.
Devam etmeden önce videoyu beğenin. Teşekkürler.
Aferin be. Vallahi aferin sana. Ya gidip Kıvılcım'a söylerse?
Bu ses kimin sesi?
Aferin be. Vallahi aferin sana. Ya gidip Kıvılcım'a söylerse?
Çocuğa araba aldım keyif yapsın diye. Gidip ne yürüyor belirsiz insanlarla saçma sapan otomobil yarışı yap.
Bu kimin sesi?
Çocuğa araba aldım keyif yapsın diye. Gidip ne yürüyor belirsiz insanlarla saçma sapan otomobil yarışı yap.
Ben ve siyaset. <laughs> Herhalde sonu hapiste biter.
Bu hangi kadının sesi?
Ben ve siyaset. <laughs> Herhalde sonu hapiste biter.
Evet, kendi de iyi geldiğini söylüyor. Ama bana sorarsan mutlu musun diye değilim.
Bu güzel ses kimin sesi?
Evet, kendi de iyi geldiğini söylüyor. Ama bana sorarsan mutlu musun diye değilim.
Hesabını veriyorum. O kim oluyor da milyonluk çanta takıyor? Hem sadece ben değil annem de kızdı.
Bu hangi gelinin sesi olabilir?
Hesabını veriyorum. O kim oluyor da milyonluk çanta takıyor? Hem sadece ben değil annem de kızdı.
Ya bayağı bildiğin aşağıda ailecek toplanmışlar, benim çantamı konuşuyorlar.
Sadece bir kadın kalmış.
Ya bayağı bildiğin aşağıda ailecek toplanmışlar, benim çantamı konuşuyorlar.